Şimdi herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle CS Dura panellerinden plugin yükleme, plugin editleme ve plugin'i sadece jail map'larda nasıl çalıştıracağınızı göstereceğim. İlk önce elinizde bir tane SMA dosyası olması lazım. Bu pluginleri Google Chrome'dan XXX plugin yazarak indirebilirsiniz ve düzenleyebilirsiniz. Mesela BaseLR'ye giriyoruz. Şimdi Ctrl F tuşlarıyla JB arattırıyorum ben. Şöyle benim şöyle mesela ben bu yazıyı değiştirmek istiyorum. Mesela bunu şunları ellemeden bunu sileceğim. Adlı mal bilmem kaç GB yatırdı mesela. Şurada da GB sayısı yazacak. Böyle böyle bunları düzenliyorsunuz. O düzenlemek size ait. Mesela 3 GB değil de onu 5 GB, bunu 20 bin bilmem kaç GB yapabilirsiniz. Çok kolay. Böyle sonra dosya kaydet deyip bunu kapatıyorsunuz. Sonra bunu yükleyeceğiniz panele girip panel.csdura.com'a girip
İnternet gidiyor ya, kafayı yiyeceğim.
bir dakika girdikten sonra sağ tık yeniden adlandır. Şöyle ben bilerek ismini değiştirdim. Ürünlerim serverınıza girip plugin eklenti yükleden bunu yükleyip eklenti yükleye basıyoruz. Eklentiyi yükledi. Bir tane hata verdi fakat önemli değil. Şimdi bunu sadece jail'de aktif etmek için FTP'ye giriyorsunuz. Addons, Amex Modix, Configs, en alta iniyorsunuz pardon. Config dosyasına girdikten sonra map config, plugins ini, buradan böyle boşluk bırakıp bunu yazıyorsunuz. Bu sadece jail'de aktif oluyor. Ben şimdi aktif etmek istemiyorum. Ben kaydet deyip çıkıyorum. Aktif olması için restlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Şu simgeye basıp tamam'a bastıktan sonra server restleyin. Sonra jail map'i iki kere ard arda açın. Bir kere açmayacak. İki kere açacaksın. İki kere açtığınız zaman aktif olacaktır. Emin olabilirsiniz. Yani yüklediniz. Oraya yazdınız. Emin olun ki aktif olacaktır. Tamamdır. Böyle kaydedip ya da farklı kaydet yapabilirsiniz direkt. Mesela ananın ama.
Bir tabi ben txt olarak kaydettim yanlışlıkla. Şuradan dosya, farklı kaydet, anan.sma. Böyle bu şekilde yapabilirsiniz. Bugünlük bizden bu kadar. Beceremeyen açıklama kısmındaki adreslerden bana ulaşabilir ve şu plugin'i bana editleyip yükler misin derse her türlü yüklerim. Merak etmeyin, hiçbir zorluğu yok. Şimdi ben bunu upload edeyim, siz de izleyin. Şimdilik hoşçakalın.